Bir sağ açık aldım. Bu isme dikkat et.
Hadi bakalım.
Mohamed Belloumi. Bak herkes bu çocuğu konuşacak. Bu benim yeni Philogene'im.
Acun Ilıcalı geçtiğimiz seneki Philogene bombasının ardından yeni gözdesini böyle açıkladı. Ünlü medya patronu geçtiğimiz sene konuk olduğu Candaş Tolga Işık'ın programında Jaden Philogene'den şu şekilde bahsetmişti.
Bir sağ açık aldım. Aklın hayalin durur bak.
Ilıcalı'nın öngörüsünü boşa çıkarmayan yirmi iki yaşındaki yıldız adayı geçtiğimiz sezon otuz iki maçta on iki gol altı asistlik bir katkı yaparak on beş milyon euro bonservis bedeliyle Premier Lig ekiplerinden Aston Villa'nın yolunu tuttu. Ilıcalı bu kez de Philogene'in ardından patlama yapacak yeni oyuncusunun Mohamed Belloumi olacağını öne sürdü. Portekiz ekibi Farense'den beş nokta beş milyon euroluk bir bonservis bedeliyle Hull City'ye katılan yirmi iki yaşındaki kanat oyuncusu İngiltere kariyerine hiç fena bir başlangıç yapmadı. Şu ana kadar Championship'te forma giydiği dört maçta iki gol kaydeden Cezayirli bu sezon playoff potasında yer almayı hedefleyen takımın en büyük silahlarından biri olacak gibi görünüyor. Sizce Mohamed Belloumi Philogene gibi patlama yapabilecek mi? Yorumlarınızı bekliyoruz.